Merhaba değerli öğrenciler. Bu dersimizde gezi yazısı konusuna devam edeceğiz. Tanzimat döneminden Cumhuriyet dönemine kadar gezi yazısının gelişim sürecini inceleyeceğiz. Ardından gezi yazısının diğer edebi türlerle ilişkisinden bahsederek konumuzu sonlandıracağız. Tanzimat döneminden Cumhuriyet dönemine gezi yazısı. Tanzimat dönemiyle beraber gezi yazıları edebiyatımızda sayıca artmaya başlamıştır. Okur yazar sayısının artışı ve çevirilerin bu artışta büyük bir katkısı olmuştur. Ahmet Mithat Efendi'nin Avrupa'da Bir Cevelan adlı eseri gezi yazısı niteliği taşıyan eserlerden bir tanesi. Ahmet Mithat Efendi bu eserinde İstanbul'dan Stockholm'e kadar yaptığı tren yolculuğunu ve dönüş yolculuğunda uğradığı Avrupa kentlerine ilişkin gözlemlerini anlatıyor. Cenab Şahabettin'in Hac Yolunda, Afak-ı Irak ve Avrupa Mektupları adlı eserleri Türkçe gezi yazısı türünün başarılı örnekleri arasında. Cenab Şahabettin Hac Yolunda adlı eserinde Hicaz yolculuğunu anlatmış, Afak-ı Irak eserinde Suriye ve Irak'tan söz etmiş ve Avrupa gezisinde gördüklerini Avrupa Mektupları adlı eserinde anlatmıştır. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'na baktığımızda ise daha zengin bir gezi edebiyatıyla karşılaşırız. Bir taraftan Batı'nın daha yakından tanınmaya başlanmasıyla değişik batılı ülke ve şehirlerine ait gezi yazıları da artmaya başlar. Diğer taraftan da özellikle Cumhuriyet düşüncesine bağlı olarak ortaya çıkan Anadoluculuk ve memleket edebiyatı Anadolu coğrafyasını, kültürünü, tarihini, yaşama biçimini ön plana çıkarır. İsmail Habib Sevük'ün Türkiye dışına yaptığı seyahatlerine ait gözlemlerinin yer aldığı Tuna'dan Batı'ya, yurt içi gezilerine ait gözlemlerinin yer aldığı Yurttan Yazılar bu dönemin önemli gezi yazıları arasındadır. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nın roman alanındaki en önemli isimlerinden biri olan Reşat Nuri Güntekin, iki ciltlik Anadolu Notları eseriyle gezi edebiyatının en güzel örneklerinden birini vermiş. Anadolu'da yaptığı memuriyetler dolayısıyla yakından tanıma fırsatı bulduğu Anadolu insanı, Anadolu coğrafyası, kültürü, tarihi, yaşama biçimi, sefaleti ve her türlü manzarasıyla Reşat Nuri'nin bu eserinde anlatılır. Cumhuriyet döneminin önemli yazarlarından bir tanesi de Falih Rıfkı Atay'dır. Gezi edebiyatına çok sayıda eseriyle katkıda bulunmuştur. Deniz Aşırı, Yolcu Defteri, Taymis Kıyıları, Bizim Akdeniz, Tuna Kıyıları ve Hint adlı kitaplarında geniş bir coğrafyadaki gezilerinde gezip gördüklerini anlatmıştır. Tablomuzda gezi yazısının türündeki önemli eserleri görüyoruz. 20. yüzyıl şiirimizin önemli isimlerinden biri olan Ahmet Haşim'in Cumhuriyet döneminde yazmış olduğu Frankfurt Seyahatnamesi'nde ve Bize Göre adlı deneme yazısındaki bir seyahatin notları kısmında Frankfurt'a ve Paris'e dair oldukça ince ayrıntılara dayanan gezi yazıları yer almakta. Ahmet Haşim tedavi amacıyla gittiği Frankfurt'ta ve Paris ziyaretindeki izlenimlerini şiirinde alışık olduğumuz kapalı bir anlatımın aksine oldukça açık, anlamlı, tasvirli bir çerçeveden verir. Faik Sabri Duran'ın ise İstanbul'dan Londra'ya Şileple Yolculuk ve Akdeniz'de Bir Yaz Gezintisi isimli gezi yazısı türlerinde eserleri vardır.
Faik Sabri Yazık'ın yaptığı İngiltere seyahatini İstanbul'dan Londra'ya şileple bir yolculuk eserinde anlatmış. Bu yolculuğunu herkesin gittiği kısa yollarla yapmamış, Amsterdam'a kadar şileple gitmiş, oradan da Londra'ya geçmiştir. Dönüşte de çeşitli şehirlerde dolaşarak aldığı notları kitap haline getirmiştir. Şükufe Nihal Başar ise Finlandiya isimli bir eser yazmıştır. Finlandiya gezisi sırasındaki gözlemlerini bu eserde kaleme almış, insanlığa dair çıkarımlarını da eserinde paylaşmıştır. Atilla İlhan'ın ise Abbas Yolcu adlı eserini görüyoruz. Atilla İlhan Varlık dergisinde bölüm bölüm yayınladığı gezi yazılarını bu eserde bir araya getirmiş. Aziz Nesin'in ise Dünya Kazan Ben Kepçe, Duyduk Duymadık Demeyin isminde gezi yazısı türünde eserleri var. Aziz Nesin gezip dolaştığı ülkelere ait izlenimlerini gazete ve dergilerde yayınlamıştır. Bu gezi yazılarını Dünya Kazan Ben Kepçe adlı kitabında bir araya getirmiştir. Son gittiği ülkelerden olan Irak ve Mısır üzerine yazıları da bu kitapta bulunmakta. Haldun Taner ise Yunanistan, İtalya, Belçika gibi birçok ülkeyi gezmiş ve bu gezi yazılarını anlattığı yazıları gazetelerde yayınlatmıştır. Sonrasında da bu gezi yazılarını Düşsem Yollara adıyla kitap haline getirmiştir. Tarık Buğra, Gagaringrad adlı eserinde Moskova ile ilgili izlenimlerine yer vermiştir. Yavuz Bülent Bakiler'in ise Üsküp'ten Kosova'ya ve Türkistan Türkistan adlı iki tane gezi yazısı türünde eseri bulunmakta. Yavuz Bülent, Türkistan Türkistan adlı eserinde Türkistan'da ve Azerbaycan'da yaşayan soydaşlarımızı Anadolu Türklerine tanıtmayı ve sevdirmeyi amaçlamış. Bu eserinde Türkistan coğrafyasını ve kültürünü okurlarına tanıtmak istemiştir. Şimdi sizlerle Türkistan Türkistan adlı eserden bir parçayı okuyarak inceleyeceğiz. Güzelim Taşkent. Uçağımız Moskova Havaalanı'ndan saat 23'te kalktı. Bir süre sonra gökyüzünde sanki rüzgarsız, bulutsuz, yıldızsız bir noktaya uzun bir süre takılı kaldık. Önce koyu lacivert, sonra açık mavi bir gökyüzü pencerelerimizi süslemeye başladı. Böyle saatlerce güneydoğuya doğru uçtuk. Taşkent'e indiğimiz zaman güneşin ilk ışıkları Türkistan topraklarını daha yeni yeni öpüyordu. Anlatılmaz bir şafak güzelliği ruhumu ürpertilerle doldururken Taşkent toprağına ilk adımımı attım. Serin bir rüzgar yüzümü okşadı. Siz hiç rüzgar öptünüz mü? Ben rüzgarı hem de yüzlerce defa o güzel Taşkent sabahında öperek yürüdüm. İçimden merhaba huzur diyordum. Merhaba sevgili Taşkent. Demek ki artık Türkistan toprağındaydım. Karşı binalarda iki Özbek uçağa doğru koşmaya başladı. İkisinin de başında ipek ibrişimlerle çiçek açan badem ve gözyaşı motifli Özbek takkeleri var. Badem motifleri Asya Türk'ünün çekik gözlerine benziyor. Orta yaşlı Özbek genç yardımcısına bağırdı. Envar, Envar, sen mihmanları surda yığışla sonra bile getken. Çabuk, çabuk, çabuk.
Taşkent'te Türkçe duyduğum ilk cümle budur. Her kelime bir dost selamı gibi gelip yüreğimi buldu. Enver, Enver, sen misafirleri şuraya topla, sonra birlikte gidelim. Çabuk, çabuk, çabuk. Misafirler sağa sola koşuşan Enver'in gösterdiği salonda toplanmakta gecikmediler. Biraz sonra arabalarla Taşkent yoluna düştük. Ay yüzüne inmiş bir insan gibi her yere dikkatle bakmaya, her kelimeye kulak kabartmaya başladım. Alabildiğine uzanan düz bir toprak sonsuzda ufukla birleşiyor. Toprak tanınır mı hiç? Gökyüzü tanınır mı? Rüzgar tanınır mı? Herhalde hayır diyeceksiniz ama ben ilk defa gördüğüm o aziz toprakları tanıdım. Gökyüzünü tanıdım, rüzgarı tanıdım. Kendi kendime şu alabildiğine dümdüz uzanan topraklar bal gibi Konya bozkırı. Şu açık, şu insana huzur veren masmavi gökyüzü bizim Bursa'dan. Şu mis gibi serin rüzgar Sivas yaylalarından. Ve bu sevimli gözler, badem gözler bizim eşimizden, dostumuzdan, bizim kavim kardeşimizden diyordum. Kilometrelerce yol aldığımız halde ne bir karış yüksekliğinde bir tümsekten atlıyor ne de çok hafif bir meyilden kayıyoruz. Taşkent'e huzurla yaklaşıyoruz. Taşkent sabahın ilk ışıkları altında yavaş yavaş gerinen bir dev gibi. Kendisine yaklaştıkça karşımızda önce toparlanıp oturmaya, sonra doğrulup ayağa kalkmaya başlıyor. Arabalarımız şehrin büyük ve geniş caddelerine girer girmez şaşırıp kaldım. Çünkü gördüm ki Taşkent pırıl pırıl geniş caddeler, kocaman havuzlarla güzelleşen büyük meydanlar, heybetli apartmanlar, gölgeli ve çiçekli parklar, gösterişli sinemalar, Özbek nakışlarıyla süslü zengin müzeler, alımlı heykeller, çeşitli üniversiteler ve uğultulu fabrikalar şehri. Etrafta ne bir kerpiç ev, ne bir kerpiç duvar, ne tozlu topraklı bir eski yol var. Taşkent Asya ruhundan sıyrılarak tam bir Avrupa şehri olmaya başlamış. Arabalarımız 16 katlı Özbekistan Mihmanhanesi önünde durduğu zaman güneş bir iki minare boyu ancak yükselmişti. Gördüm ki Özbekistan Mihmanhanesi etrafını kuşatan geniş caddelere birkaç metre yükseltilen yığma bir düzlükten bakıyor. 16 katlı Özbekistan misafirhanesi modern bir otel. Meydanın bir köşesinde kocaman bir havuzun sayısız fiskiyelerinden sakırdayarak dökülen suların inci musikisi kuş cıvıltılarıyla birlikte etrafa perde perde yayılıyor ve o serin meydanı süsleyen iri güller sabah mahmurluğuyla yüzümüze gülümsüyorlar. 2000 kişilik Özbekistan Mihmanhanesi'nde bizim için ayrılan odalarımıza çekildik. Taşkent'i yakından tanımak için akşama doğru sokağa çıkabildik. Günlerden pazardı. Dışarıda nefis bir hava vardı. Rastgele yürümeye başladık. Büyük ve güzel parklardan geçtik. Büyük ve güzel meydanlar gördük. Büyük ve güzel fıskiyeli havuzlar ruhumuzu bir sonsuzluk türküsüyle kucakladılar.
Geniş kaldırımlı caddelerde yer yer açılıp saçılan zarif çiçeklikler yüreğimizi sevdalandırdı. Birdenbire Taşkent'i bu haliyle de sevmeye başladım. Taşkent bana sessiz ve sakin bir sayfiye şehriymiş gibi geldi. Müthiş bir sessizlik, müthiş bir ıssızlık şehrin bütün caddelerini, bütün meydanlarını kucağına çekmişti. Görünürlerde hemen hemen hiç kimse yoktu. Güzelim Taşkent sanki bir hava hücumuna uğramış veya terk edilmiş bir şehir kaderiyle derinden derine kendini dinliyordu. Geniş yapraklı ağaçların arasında yükselen blok apartmanlar, pencerelerin ve balkon kapılarını sıkı sıkıya kapayarak esrarengiz hallerini gözlerimizden kaçırmaya çalışıyorlardı. Bizi zaman zaman olduğumuz yere çivileyen bazı büyük binaların mimarileri Türk İslam medeniyetinin nakışlarıyla süslüydü. Ben modern binaların ön cephelerinin büyük bir kilim gibi boydan boya işlendiğini ilk defa Taşkent'te gördüm. Bu çarpıcı güzellikler içinde birkaç Özbek'e rastlamak, konuşmalarına kulak kabartmak, yüzlerine, gözlerine, kıyafetlerine bakmak için can atıyordum. Hayret! Kilometrelerce yürüdüğümüz halde karşılaştığımız kimseler ancak 5-10 sayısı içinde kaldılar. Kırmızı yanan trafik lambaları önünde 3-5 araba ya var ya yoktu. Her köşe başında, her cadde üzerinde, her meydan ortasında sessizlik adeta taş kesilmiş. Peki ama bu 1.800.000 nüfuslu şehrin halkı nerelerde acaba? Çetin Tunca içimden geçenleri duymuş gibi söze başladı. Taşkent böyledir işte. Adeta bir sayfiye şehridir. Ama Bakü sıcak, canlı, güzel bir şehir. Şimdi sizlerle bir uygulama yapacağız. Aşağıdaki soruları metinden hareketle cevaplandıracağız. Ama öncesinde Yavuz Bülent Bakiler'in kitabında amacını belirttiği kısmı alıntıladım. Onu okuyacağız beraber. Bilmeye ve sevmeye, bilerek ve severek yaşamaya su kadar, ekmek kadar ihtiyacımız var. Türkistan Türkistan'ı işte bu duygularla yazmaya başladım. Maksadım sadece tanıtmak ve sevdirmektir. Türkistan'da ve Azerbaycan'da yaşayan soydaşlarımızı Anadolu Türk'üne biraz daha tanıtmak ve sevdirmek. Bilmeden ve sevmeden büyük kültür dünyamıza nasıl yaklaşabilir, nasıl yaşayabiliriz? Şimdi sorularımıza bakalım. Yavuz Bülent Bakiler'in bu yazıyı kaleme almaktaki amacı nedir şeklinde bir sorumuz var. Yazar Taşkent'i okura tanıtma amacı gütmüş. Aynı zamanda Taşkent'i okura sevdirmek istemiştir. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. Yazarın anlatım şekli ve kullandığı dil nasıldır? Yavuz Bülent Bakiler kolay anlaşılır bir dil kullanmış. Sürükleyici bir anlatım kullanan yazarımız açıklamaların yanı sıra betimlemelerden de yararlanmış. Kendi duygu ve düşüncelerini gözlemleriyle beraber eserinde vermiş. Üçüncü sorumuz, bu metinde Taşkent'e ait ne tür bilgilere ulaşılabilir? Taşkent'in coğrafi özelliklerine, toplumsal yaşamına, şehrin mimari yapısına ait bilgilere metinden ulaşabiliyoruz.
Şimdi gezi yazısının diğer edebi türlerle ilişkisinden bahsedeceğiz. Gezi yazıları daima dinamik yapısını koruması yönüyle diğer edebi metinlerden ayrılıyor. Kullanılan dil ve anlatım teknikleri bakımından anı ve günlük türüne yakın. Anı türünde yazar sadece hayatındaki ilgi çekici olayları aktarıyor ama gezi yazılarında gezilen yer hakkında bilgi verme amacı var. Anılarda yazarın kendi duyguları ve hisleri ön plandayken gezi yazılarında önemli olan şey gözlemdir. Gezi yazılarında anı türüne göre olayların aktarılışına daha kronolojik bir sıra izlenir. Gezi yazıları günlükte olduğu gibi günü gününe de yazılmaz fakat günlükteki bilgiler gezi yazılarına yardımcı kaynak niteliği taşıyabilir. Gezi yazıları gezi tamamlandıktan sonra kaleme alınır. Röportaj ve gezi yazısı türleri incelemeye dayalı türlerdir. Röportajdaki temel unsur olan insanlarla konuşarak bilgi edinme, gezi türünde kullanılan tekniğin bir parçası haline gelmiştir. Röportajda bir kişiden bilgi alma amacı varken gezi yazısında ilgi çekici yerin anlatılması amacı vardır. Hikaye ve romandaki bazı anlatım teknikleri yer yer gezi yazılarında da görülmekte. Fakat hikaye ve romanda yer, zaman, mekan, kişiler temel unsurken gezi yazılarında önemli olan gerçek bir mekan. Reşat Nuri'nin Anadolu Notları adlı eserinden bir metni okuyacağız şimdi. Otoray Yolculuğu, Niğde Kayseri. Niğde'ye yaklaşıyorduk. Yanımda oturan bir Niğdeli, şehrin eteğini saran ağaç kümeleri arasında pek iyi seçemediğim bir noktayı işaret etti. Faruk Nafiz'in hanı dedi. Büyük şairin han sahibi olduğu günleri de inşallah görürüz. Fakat yol arkadaşımın bana gösterdiği bina sadece Faruk Nafiz'in unutulmaz Han Duvarları şiirinde tasvir ettiği han idi. Kıyafetinden anlaşıldığına göre Niğdeli arkadaş bir esnaf yahut işçiydi. Böyle olmakla beraber han duvarlarını ve Faruk Nafiz'i biliyordu. Daha garibi trende ilk gördüğü bir yabancının bu şiiri, şiirde tasvir edilen hanı ve Faruk Nafiz'i tanımamasını kabul etmiyor, ateş ve suyun evinden herkesçe malum şeylerden bahseder gibi iki kelimeyle bana maksadını anlattığına inanıyordu. Güzel şiirin kudreti. İyi yazılmış bir manzum hikaye koskoca bir hanı, koynunda tapu senedine rağmen asıl sahibinin elinden alıyor, Faruk Nafiz'e mal ediyordu. Mamafi arkamızda ayakta duran ve bizi dinleyen uzun boylu bir sakallının "Yok yahu o han falanındır" diyerek öteki mal sahibinin hakkını da ziyadan kurtardığını itirafa mecburum. Niğde ile Kayseri arasındaki yolu Faruk Nafiz'in İstiklal Muharebesi senelerinde kona göçe 3 günde aştığı o uzun mesafeyi ben bugün otoray denen yeni icat bir alet içinde adeta uçarak geçiyorum. Akşamın 5.30'unda daha Niğde istasyonunda kahve içiyordum. Sokak fenerleri yanarken Kayseri'de olacağım. Bisikletin ilk icadı zamanlarında ona verilen şeytan arabası ismini bu otoraya saklamak lazımmış. Otoray görünüşte 20-30 kişilik büyüyecek bir otobüs. Fakat ikisi arasında adeta nalınlı adam ile patenli adam farkı var. Otobüsün mütemadiyen taşla toprakla boğuşmasına mukabil otoray cilalı çelik raylar üstünde yağ gibi kayıyor.
Ulukışla ile Kayseri arasında günde 2 sefer yapan bu arabaların birinci ve ikinci sınıf yolcuları için şoförün arkasında 4 maroken koltuğu, camekanlı bir kapı ile buradan ayrılan geri tarafında da demokratlara mahsus 20-30 kişilik kanepesi var. Bazı şakacı yolcular lüks kısma Lordlar Kamarası, ötekine Avam Kamarası adını takmışlar. Bu otoray yolları adeta çocuk oyuncağına çevirmiş. Mesela Kayserililer bizim ada vapurları biletinden daha ucuz bir para ile günübirliğine bor bahçelerinde eğlenmeye gidiyorlar. Şoför, daha doğrusu makinistin bana anlattığına göre Adana ve Kayseri'de oturan iki akraba, mesela bir ana kız pazar sabahları bulundukları yerden hareket ediyor, öğleyin Ulukışla'da birleşiyorlar, akşama doğru yine evlerine dönüyorlarmış. Bu seyahat artık yolculuktan usandığım bir zamana rastlamış olmakla beraber beni atlı karıncaya binmiş bir bayram çocuğu gibi eğlendiriyordu. Otoray son derece munis bir dekor arasından akıp giderken kah makinistin omuz başından önümüzdeki yola, kah arkaya geçerek akşam ışıklarıyla sararıp kızaran ovalara bakıyordum. Yeni bir icat yalnız manzaraları ve hayatı değiştirmekle kalmıyor, duygularımıza, dünyayı görüş tarzımıza da tesir ediyor. Yolculukta akşam insanın gayri ihtiyari garipsediği, kendini karanlık düşlere bıraktığı saattir. Halkın akşam garipliği terkip ile anlattığı bu duyguda kendimizi uçsuz bucaksız mesafeler arasında kaybolmuş hissetmemizin, arkada bıraktığımız uzağı bir daha görmek şüphesinin, öndeki uzağa yetişememek korkusunun elbette bir payı vardır. Mesafelere hakim olmak emniyeti işte bu şüphe ve korku mefhumunu kaldırıyor, insana bu geniş ovalarda kendi mahallesinde, evinin bahçesinde dolaşmak hissini veriyor. Faruk Nafiz, dönmeyen yolculara ağlayan yaslı yollar diye anlattığı bu yolu, vaktiyle bir yaylının şiltesine uzanarak kendini tekerleğin sesine kaptırarak geçmiş olmasaydı da benim bindiğim otoray içinde teyyarede gibi geçseydi bu acı gurbet şiirini bilmem yazabilir miydi? Uygulamamız var şimdi. Aşağıdaki soruları metinden hareketle cevaplayınız. Otoray yolculuğu Niğde-Kayseri metninin konusu nedir? Reşat Nuri'nin Niğde'den Kayseri'ye otoray ile yaptığı yolculuk anlatılmıştır metinde. İkinci sorumuz, metinde yazıldığı dönemin sosyal hayatına dair bilgiler bulunuyor mu? Evet, bulunuyor. Niğde ile Kayseri arasındaki ulaşıma yönelik bilgilere, yolcuların otoray ile ilgili düşüncelerine, akraba ziyaretlerine ait bilgiler bulunuyor. Reşat Nuri metinde neden Han Duvarları şiirinden söz etmiş olabilir? Faruk Nafiz bu şiirde bahsi geçen handan ve coğrafyadan söz etmiş. Bu sebeple Reşat Nuri de bunu okura aktarmıştır.
Şimdi sorularımız var. Birinci sorumuz, röportajı gezi yazısından ayıran en önemli özellik aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? A. Görsel unsurlara yer verilmesi. Hayır, bu arasındaki farklardan biri değil. B. Betimlemelerden yararlanılması. Hayır, iki türde de betimlemelerden yararlanılabiliyor. C. Dilin göndergesel işlevinden yararlanması. Hayır, iki türde bilgi verme amacı taşıyor. D. İlgili yer hakkında sorunları araştırıp kamuoyu oluşturma amacı taşıması. Röportajda böyle bir amaç var fakat gezi yazısında kamuoyu oluşturma amacı yok. Dolayısıyla cevabımız D olacak. Röportaj ve gezi yazısında inceleme ve araştırmalar önemli bir yere sahip. Diğer bir sorumuzda ise yukarıda bir metin verilmiş. Bununla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor soru kökümüzde. Metnimizi okuyalım. Macaristan'dan ve Avusturya'dan itibaren içeride ve dışarıda her şey bana değişmiş göründü. Geçilen memleketlerin medeniyet ölçüsü olan vagon, restoran hizmeti ve hat boyunca manzaralar. Sembolist şairlerin o titrek hayalleri karşımda hakikat olmuştu. Zümrüt çayırlar ortasında pırıl pırıl akan pembe akşam dereler, bunların kenarlarında gümüş yaprakları hafif rüzgarla oynaşan mesut kavaklar, oyuncaklar gibi en tatlı renklere boyanmış beyaz tül perdeli köşkler, bunların etrafında otlayan sıhhatli, altın büyük öküzler, demir yolun iki tarafında tarlalar, kıymetli arsalar gibi temizlenmiş, ayıklanmış, taranmış, ekilmiş, biçilmiş ve aynı renklerle yan yana ta ufuklara kadar uzanıyordu. Metnimiz Ahmet Haşim'in Frankfurt Seyahatnamesi'nden alınmış. Seçeneklerimize bakalım şimdi. Gezi yazısının özellikleri görülmektedir. Evet, doğru. Yazar seyahati sırasındaki izlenimlerini anlatmıştır. Doğru. Betimlemelerden yararlanılmıştır. Evet, yoğun bir betimleme görüyoruz. Açık bir dil kullanılmıştır. Evet, okuduğumuz her şeyi anlayabildik. E'de ise anlatılan yerin tarihi özellikleri üzerinde durulmuştur. Metnimizde hiç tarihi bilgi verilmemiş. Dolayısıyla cevabımız E olacak. Şimdi bir uygulamamız var. Aşağıda verilen eserleri yazarlarıyla eşleştireceğiz. Fransa Sefaretnamesi 28 Mehmet Çelebi tarafından yazılmıştı. Avrupa'da Bir Cevelan adlı eser ise Ahmet Mithat Efendi tarafından Tanzimat döneminde yazılmıştı. Anadolu Notları Reşat Nuri Güntekin'in iki ciltlik bir eseriydi. Frankfurt Seyahatnamesi ise Ahmet Haşim'in bir eseri. Tuna Kıyıları ise Falih Rıfkı Atay tarafından yazılmış bir gezi yazısıydı. İstanbul'dan Londra'ya Şilep'le Yolculuk Faik Sabri Duran'ın eseriydi. Miratül Memalik yani memleketlerin aynası anlamına gelen ilk gezi yazımız Seydi Ali Reis tarafından yazılmıştı. Seyahatname ise Evliya Çelebi tarafından yazıldı. Hac Yolunda adlı eserimiz ise Cenab Şahabettin tarafından kaleme alınmıştı.
Şimdi başka bir sorumuz var. Aşağıdaki eserlerden hangisi gezi yazısı türünde değildir? Türkistan, Türkistan, Düşsem Yollara Yollara, Mor Salkımlı Ev, Finlandiya, Abbas Yolcu. Türkistan, Türkistan, Düşsem Yollara Yollara, Finlandiya, Abbas Yolcu eserleri gezi yazısında yazılmış metinler. Fakat Mor Salkımlı Ev, Halide Edip Adıvar'ın anılarını anlattığı eser. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacak. Burada dersimizin sonuna geldik. Konu tekrarı yapmayı unutmayınız. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.